Ünlü ekonomist Özgür Demirtaş, koronavirüs salgını nedeniyle bazı ülkelere yardım ettiğini açıklayan hükümete tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada koronavirüs salgını nedeniyle bazı ülkelere yardım edildiğini belirterek, bugüne kadar 156 ülkeye ve 9 uluslararası kuruluşa yardım sağladık. Salgın şartlarında gıda güvenliği sorunu yaşayan ülke ve bölgelere yönelik 16 ülkede özel programlar gerçekleştiriyoruz açıklaması yapmıştı. Ünlü ekonomist Özgür Demirtaş, Erdoğan'ın bu açıklamasını eleştirdi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Demirtaş mesajında, Türkiye'yi yönetenler, eğer başka ülkelere yardım edecek paranız varsa pandemide zorda kalan vatandaşlarınıza yardım edin. Daha az vergi alın. Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkese yardım edecek paranız yoksa o zaman da bilmem kaç ülkeye yardım gönderdik demeyin ifadelerini kullandı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da Erdoğan'ın açıklamasına tepki göstermiş. Aylar geçti. Halkımız hem sağlığıyla boğuşuyor hem açlık sınırında yaşıyor. Bunlar hazineyi boşalttılar ama kendi harcamalarına kaynak buluyorlar. Sıra vatandaşa gelince bırakın yardımı, İBAN vererek vatandaştan yardım toplamaya çalışıyorlar. Bir de dün bir açıklama yapmışlar. Salgın nedeniyle sıkıntı yaşayan bazı ülkelere bütçe desteği vermeye çalışıyoruz demişler. Anlıyoruz ki artık şuur falan da kalmamış. Ekonomi çökmüş, vatandaş aç bir ilaç yaşıyor. Madem paranız var, bu vatandaştan ne istiyorsunuz? Ne diye hala yardım istiyorsun? Vergi vergi diye yakasına yapışıyorsun ifadelerini kullanmıştı.